Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bölme yaptığımız bütün e, dört kovan arımız var. Yani on altı kovan, dört kovanla sizlere göstereceğim. Biraz da bilgi vermek istiyorum. Sizi bilgilendirebilirsem e, bana ne mutlu. Hadi hep beraber şu böldüğümüz arılara bakalım. İlk önce e, ben Ali Ünal. Kanalıma kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Yok, telefon durmuyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle hemen gösteriyorum size. Şu şekilde. Bakayım ne hangisinde? Şundayız. Görünüyorumdur inşallah. Güneş şey yapmaz arkadaşlar. Hemen şuna bakalım arkadaşlar. Üstüne oturdum kovanın. Arkadaşlar şu, şu duruyordur inşallah. İnşallah beni görüyordursunuz. Tek başıma çekim yapıyorum. Arkadaşlar bunlar iki bin yirmi birin bölmeleri. Bir ay önce böldüm yaklaşık. Üçer çıta halinde böldüm. Full kapalı. Ve içine günlük yavrular verdim. Hemen kabartmaya başlamışlar ham peteği de. Şöyle bakın yavaş yavaş. Ayağımın tersini kapatmalarını istiyorum. Şöyle kabartın. Tel içinde kalsın. Demiri kaybettik arkadaşlar, el demirini. Bıçakla yapıyorum. Bu ne biçim arıcı demeyin. Evet arkadaşlar full sarmış. Anamızı görelim. iki bin yirmi bir anamızı. Arılar sakin arkadaşlar. Ben bunlara pek duman vermiyorum. Kapalılar neredeyse hepsi çıkmış arkadaşlar. Yakından ses tonundan bile, nefesimden bile rahatsız oluyorlar. Şöyle. Aha, anayı gördüm arkadaşlar. Büyük güzel ana. Yavru atıyor mu? Çiftleşmiş galiba. Şöyle bakayım. Arılar saklıyor.
Arkadaşlar bunlar. Şu bunda ana da. Şöyle bir şunları da kontrol edeyim. Güzel analar büyük. Zaten günlük yumurta verdim. O sirke halindeyken. He, bak bunda daha çıkıyor arkadaşlar analar. Bal yapmışlar. Güzel. Bak kemerli arkadaşlar, görebiliyorsanızdır. Kemerli polen. Çok güzel. Aha, sert davrandık. Bak hemen saldırıya geçerler. Hızlı hareket ettiğinizde hemen saldırıya geçiyor arkadaşlar. Arılar. Hemen bunda da bal kemeri var. Balı kemerlemişler ve doldurmaya başlamışlar. Güzel arkadaşlar. Bunda da anamızı gördük. Şöyle yanaştıralım hemen. Bir daha bakayım size gösterebilirsem göstereceğim. iki bin yirmi birin anası arkadaş bunlar. Arkadaşlar. Kıskanmasınlar arkadaş anayı. Yani şöyle. Daha yumurtluğu göremedim. Ama mutlaka yumurtlayacaklardır kaç güne. Çiftleştiğini varsayıyorum ki. Hı. Arkadaşlar şu dördünü hep yeni böldüm. Yani bir ay oluyor yaklaşık. Hep anaları büyük ve güzel. Anaların büyük olma sebebi arkadaşlar şu yüzden. Günlük sirkeli, yani günlük daha bugün atılmış ya da bir gün olan şeylerden, bu ne? Bir gün olan şeylerden, yavrulardan, onlardan verdim. Onlardan yaptırdım. Kendileri yapıyor arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Çok basit. Çok basit aslında ana yavrulara bakmak. Ana da üretmek basit. Yapamam edemem demeyin. Hazır ana da alabilirsiniz. elli altmış liralık bir dava. Bak hemen kabartmaya başlamışlar. Şu petekleri biz pek iyi takamadık. Şöyle hemen düzeltiyorum elimle. Arkadaşlar boş zamanlarımı hep burada değerlendirmeye çalışıyorum. Arılarla vakit geçiriyorum. Yani çocuğunuza bakarmış gibi arılara abo bakmanız gerekiyor. Neyse hiç oynamayayım ben bunu. Şöyle biraz da. Neyse bu böyle olsun artık da. Bunu bir daha sana böyle düzeltelim.
Yani arkadaşlar kendiniz de bölebilirsiniz. Size tavsiyem günlük, yani C o işi bırakın. C yani C olmasın şart değil. Günlük olan yumurtalardan. Tabi mesela bir peteğin hepsine e, günlük atıyor ya. O ilk verdiğiniz, gel kızım. İlk verdiğiniz çerçevelerde de mesela şöyle olabiliyor. Günlük mesela ilk temiz verdiğiniz kabartılmış peteği kuluçkaya attığınızda hemen ona yavru atar ana. Temiz ya, temiz olduğu için e, temiz olduğu için ona yavru atar. Siz de o komple çerçeveyi alıp e, onunla mesela kapalı kapalı günlük onlarla böleceksiniz. Biraz ara silkebilirsiniz. Mevcut azsa. Bakın hep full çıkmış şeyler. Bir de anamızı hemen kontrol edelim. O zaman size hem güzel hem büyük böyle şey yapmanıza da gerek yok. Yok ana. Bunun anası nerede? Yok. Görüyorsun arkadaşlar. Full. Bak yavrular da daha yeni çıkıyor. Anamızı bir görsek. Size anayı da gösterebilsem. Arkadaşlar böldüklerinizi de. Bunda da yavru var mı acaba? Bal yok. Bal satmıyoruz. Yapma ya. Bunlar cepten yiyor. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Son çıta burada olması lazım ama ana arı bakalım. Güzelce bir kontrol edeyim. Bunları boyamak lazım aslında da. Zaman olmadığından boyayamadık. İşçi arılar hep çıkmış. Arkadaş bunu da göremedim. Bir de şuna bakayım tekrar. Bunun olabilir. İşte arılar çok sardığı için ana arıyı görmemiz zorlaşıyor. Zaten çok da rahatsız etmemek lazım ama. Arkadaşlar hepsi yani hemen hemen gördüm. Çok büyük maşallah, çok güzel anamız var. Kapatıyorum. Yani güzel büyük olmuş analar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olup takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi sezonlar.